O kadar da eğlenceli uygulama tanıtacağız.
İyi, hemen başlayalım o zaman.
Başlayalım o zaman.
Tamam. İlk uygulamamızın ismi Money Everywhere. Her yerde para var adlı bir uygulama. iOS'ta ücretsiz arkadaşlar, Android'de ne yazık ki yok. Ama zaten göreceksiniz. Çok bir şey kaybediyor musunuz, kaybediyor musunuz? Göreceğiz beraber.
Bunun acaba üreten, yapan kişi Ajda Pekkan olabilir mi? O mu söylüyordu? Para, para, para.
Ajda Pekkan değil galiba. Bilmiyorum.
Değil mi?
Neyse, giriyoruz uygulamaya. Bu uygulamanın yaptığı şey sanal gerçeklik kullanarak para yağdırıyor abi.
Nasıl
Bak o kadar görüyoruz şu anda. Oo!
Çil çil para.
<laughs> Oo, bayağı mutlu Okaner halinden.
Aman Okaner. Paranın içinde yüzebilirsin Okaner. Heh? Yüz böyle, yüz.
Ha, yüz öyle, yüz yukarı doğru. Tam var yemez amca muhabbeti.
Oh, yukarı.
Bunun şöyle bir güzelliği var. Burada menüye bastığın zaman burada farklı paralar, ülkelerin paralarını seçebiliyorsunuz.
Ha.
Yanlış yere girdim. Şuradan. Bu tabii bu kısmı paralı. Ek para verebiliyorsun istiyorsan. Mesela biz Türk parası seçtik. Bu mesela ne seçebiliriz?
Pound seç ya. Pound pahalı.
Pound bayağı pahalı değil mi? Pound var mı? Pound hangisi?
Hı.
Hangisi pound? Ha, UK pound.
Oh.
Evet, pound bayağı pahalı. O kadar kahvesini içerken bu sefer de o kadar pound yağdırıyorum. Evet, biraz da sana para yağdırayım.
Aman.
Bu mesela düğünlerde falan bayağı kullanılabilir değil mi bu?
Tabii tabii, bak bak.
Hı.
Damadın kankisinden milyonlarca pound. Çat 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 çat.
<laughs> Öyle yapınca olmuyor.
Uygulamayı patlatmasaydım iyiydi. Çat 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 çat. Allah Allah. Heyecanlı arkadaş bu. Heyecanlı arkadaş.
Evet.
Şuradan ben bir şey <laughs> Tabii.
Ha, yakalamak istiyorsun gerçekten.
Bir şey diyeyim mi? Bu uygulamayı indirip de ekranı kıran olur ha bizden. Ben diyeyim yani.
<laughs> Hadi ya ya. Evet.
Lan o pound değil mi verdi diye.
Güzel ama gerçekten çok güzel yapmışlar. Türk parasının olması da bir o kadar daha güzel.
Abi.
Daha bir gerçeklik katıyor.
Aynen.
O zaman bu uygulamayı kapatıyorum. Eğlenceliydi ama geçelim.
Geçelim.
İkinci uygulamamızın ismi Hairstyle Lite adlı bu uygulama. Bu uygulama ücretsiz bir uygulama. Android'de başka bir geliştirici tarafından yapılmış Hairstyler olarak, o da ücretsiz.
O da ücretsiz.
Yaptığı şey bize farklı saç modelleri sunuyor. Şimdi senin zaten daha önce fotoğrafını çekmiştik.
Evet.
Şuradan foto albümden senin bir fotoğrafını tekrar bulalım. Gözlerini yerleştirelim. Tamam, gözlerini.
Ninja yapmıyor değil mi kanka bu?
Yok. Gözlerini yerleştirdik şöyle. Tamam, yeter bence. Şimdi burada zaten ücretli saç modelleri var. Biz ücretsizlerle zaten bakacağız. 15 tane yeter bize. Onlara bakalım. <laughs>
<laughs> Semt kızı.
Biraz atarlı.
<laughs> Atarlı semt kızı.
Atarlı Gülistan. Biraz bu da atarlı oldu biraz sanki ya.
Oo. Bizim semtte herkes geldi. Ben buradayım. Rapçi yok yok.
Geçiyorum. <laughs>
Aman Allah'ım.
Bu da böyle bir ne bileyim enteresan bir çılgın bir kız oldu bu. Biraz daha böyle zincirli falan böyle dar pantolonlu.
Tabii. Geç geç. <laughs>
Oo.
<laughs>
Arife teyzenin kızı Kezban.
Geçiyorum Fırat.
Geç.
Ben nasıl söyle save edelim fotoğrafı. Bu da güzel bence. Bu bence çok şık oldu sana ya. Oturdu yani.
Bu biraz daha bana yakıştı diyebilirim.
Oo, bu da güzel.
Dur dur. Güncü teyzelere geldi.
Hı.
Bugün de kısır yapan teyze.
Kesinlikle öyle. Kesin.
<laughs> Günde kısır.
Bu dolma biraz tuzsuz mu olmuş? Falan.
Tabii tabii.
Geçiyorum. Oo, aslan yelesi.
İki tane bir şey diyorum, bu kadının iki tane çocuğu vardır.
Aslan yelesi.
İkisi de erkek. Biri 5, biri 2 yaşındadır kanka.
Ve kızıyor değil mi sürekli çocuklara?
Evet. Ay, kızıyor ama şey böyle de bir anne. Hani da bir anne. Ne annenizi.
Bir yap bakalım nasıl oluyor? Yani ne der mesela çocuğuna?
Yavrum onu oradan alıyoruz değil mi? Hı hı.
Ha, tamam evladım.
Tamam. Hadi.
O bu Gandalf.
Fettan.
Gandalf oğlum bu.
Fettan Gandalf.
<laughs> Ha bu Gandalf asıl ya.
<laughs> Kanka bu tam Gandalf.
Gandalf. Geçiyor. <laughs> Bu bence düğündeki gelinin kardeşi.
Tabii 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 tamam.
Olur mu?
Enişte.
<laughs> Enişte evet, enişte bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz de bu uygulamayı indirip hangi saç modellerinin size daha çok yakıştığını görebilirsiniz. Çok eğlenceli gerçekten.
Hepsi birbirinden ilginç ve güzel bence.
O zaman geldik son uygulamaya. Son uygulamanın ismi Toilet Treasures, Tuvalet Hazineleri. Hem iOS hem Android'de ücretsiz bir uygulama olarak mevcut. Acaba niye tuvalet hazinesi ismi?
İşsizlik diyoruz ya, bu tam işsiz uygulaması.
Evet.